Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Ateistler ve deistler soruyorlar. Diyorlar ki Kur'an neden kadına mirastan bir, erkeğe iki pay veriyor? Bu adaletsizlik değil midir? Yüce Allah Nisa suresi 11. 12. ayeti kerimelerde miras taksiminin nasıl yapılacağını öğretiyor. Güçlülerin hukukunun geçerli olduğu ve hak hukuk tanımının olmadığı, kadının mirastan hiç pay almadığı bir zamanda hukuk sistemi tesis etmiştir Kur'an-ı Kerim. Kadın haklarını hukuk içine koymuştur. Miras hukuku içine borçlar hukukunu da sistem içerisine almıştır. Yüce Allah kadın zayıf olduğu için ailenin geçimini kadına yüklememiş. Kadının da nafakasını erkeğe yüklemiş ve erkeğe hem kadını hem çocuklarının yemek ve içme, barınma, eğitim ve meslek eğitimi gibi sorumlulukları yüklemiştir. Bir erkek mirastan iki pay alsa bir payını kadına vermekle, kadın da bir pay alsa erkek ile eşit paya sahip olmaktadır. Yüce Allah burada adaleti sağlamıştır. Kadının kocası ölse veya erkeğinden ayrılsa yine anne babasının veya kardeşlerin yanına sığınacaktır. Bu durumda malın yarısını alıp hayırsız kocalarına yedirmiş olsa ailesi ve kardeşleri yanında büyük bir töhmet altında kalacak, itibarı olmayacaktır. Yüce Allah mirastan bir pay alma hakkını vererek yine kadının hukukunu ve şahsiyetini korumuştur. Bu sebeple mülkiyete ait olan mirastan kadına üçte bir pay alması adalettir. Çünkü Yüce Allah sadece birey olarak kadın ve erkeği esas almamış. Ailenin tüm hukukunu ve kamu yararını da dikkate alarak objektif bir şekilde tam adaleti sağlamıştır. Bu durumda avantaj bakımından kadın daha avantajlı durumdadır. Zira erkek hem kadının geçimini sağlayacaktır, hem çocukların geçimini üzerine alacaktır. Kadın ise bu konuda bir sorumluluğu yoktur. Bu sebeple İslam kadın hukukuna daha çok korumaktadır. Evet, değerli gençler, demek ki Kur'an-ı Kerim'in koymuş olduğu hüküm, insanların kendi kafalarına göre koymuş oldukları hükümlerden çok daha adildir, çok daha doğrudur ve Yüce Allah bütün insanlığı düşünerek ve bütün zamanları düşünerek bu hükmü ne yapmıştır? Koymuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.